Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gölge Oyununun en önemli karakterlerinden olan Hacivat'la Karagöz'ün Komşuluğu Öğrenelim eserini canlandırmaya çalışacağız. Tabii bizim sahnemiz yok. Sadece bu karakterlerle yapmaya çalışacağız. Yanımda arkadaşım Nisa var. Merhaba Nisa.
Merhaba Nurullah, merhaba arkadaşlar.
Nisa, bize birazcık kendinden bahseder misin?
10 yaşındayım. Adım Hayru Nisa. 3. sınıfa başladım. Hadi başlayalım Nurullah Salih.
Hacivat türkü söyleyerek Karagöz'ün evinin önüne gelir.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Karagöz'ün stresi uzun eteği çamur. Karagöz uykuları dalmış, gözleri mahmur. Karagöz benim canım dostum, eline karışır.
O sırada uyanıp gelen Karagöz Hacivat'a vurur, türküyü devam ettirir.
Hacivat'a morarmış gözüne de yakışır.
Ya Karagöz'üm, dur canımı yaktın. Sabah sabah.
Çok üzüldüm vah vah.
İnsan arkadaşına öyle mi vurur?
Haklısın Hacivat. İnsan arkadaşına daha hızlı vurmalı.
Tekrar daha hızlı vurur.
Yeter Karagöz, bak mahalleli uyandı.
Muhallebici kapıya mı dayandı? Ne istiyormuş?
Yok Karagöz'üm, mahalleli rahatsız oluyor diyorum.
O kadar muhallebi yersen tabii ki rahatsız olursun.
Karagöz'üm, sesli konuşarak, kavga ederek komşularımızı rahatsız etmeyelim. Onlar kötü günlerimizde onlar olur hep yanımızda. Bir sıkıntımız olunca ilk onlar sorar halimizi. Başımız dara düşünce ilk onların kapısını çalarız. Unutma, komşu akrabadan üstündür.
İyi komşu akbabadan üstün müdür? Allah Allah. Peki kargadan da üstün müdür?
Ya nereden çıkarıyorsun bu lafları? Diyorum ki efendim, komşuluk önemlidir. Kötü günlerimizde en önce onlar yetişir imdadımıza. Mahallemizde kimseleri rahatsız etmeyelim. Çöplerimizi sokağa bırakmayalım. Evlerimizde gürültü yapmayalım. Birlikte yaşamak hem güzeldir hem de sorumluluk ister. Komşularımıza selam verelim. Güler yüz gösterelim. İyi ve kötü günlerinde yanlarında olalım. Haksız mıyım efendim?
Haklısın Hacı Cavcav. Komşuluk çok önemlidir. Gerçekten de kötü günlerimizde ilk onlar yetişir imdadımızda. Mahallede kimseleri rahatsız etmeye hakkımız yok. Birlikte yaşamak gerçekten de güzel ve sorumluluk ister. Komşularımızı sevip saymalıyız. Birbirimize güler yüz göstermeliyiz. Katılıyorum sana.
Sen çok yaşa. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ya Hacı Cavcav, her şeyi anladım da komşu komşunun püskülüne neden muhtaç olsun?
Püskül değil efendim, kül kül.
Ha, anladım. Külbastı yapmak için kül lazım ya. Kül de sadece komşuda var. O yüzden öyle dedin.
Sağır duymaz, uydurur.
Sağırlar neden uyumaz Hacı Cavcav? Bence en güzel ve en rahat onlar uyurlar. Başlarını yastığa bir koydular mı sabaha kadar delikliksiz uyurlar. Ramazan davulcusu bile gelse uyandıramaz. Sen de tutmuş diyorsun ki sağırlar uyumaz. Onların da hakları var kardeşim. Bırak uyusunlar.
Yok efendim, ben öyle bir şey söylemedim. Komşu komşunun külüne muhtaçtır dedim. Yani ne kadar iyi durumda olsak da bazen en basit şeylere bile ihtiyaç duyabiliriz. Bu gibi şeylere imdadımıza bulunmayınca da komşumuzun kapısını çalarız.
Komşumuzun kapısını çalınca komşumuz kapısız kalmaz mı?
Karagözüm sen bir kulak doktoruna görün.
Karagöz Hacivat'ın gözüne vurur.
Sen de şimdi bas git bir göz doktoruna görün.
Karagözüm dur vurma.
Yıkıl karşımdan, son kullanma tarihi geçmiş, kokmuş hurma.
Efendim geçenlerde baktım bizim yukarıdakiler çok gürültü yapıyorlar. Aslında çok iyi insanlar. Yıllardır hiçbir kötülüklerini görmedim. Biraz da benim canım sıkkındı dedim bir güzel çabuk kızayım. Sonra aklı selim davrandım. Atalarımız öfkeyle kalkan zararla oturur demişler. Biraz bekledim. Sonra çıktım yukarıya, çaldım kapılarını, karşıma evin anası çıktı.
Kurban bayramı yaklaştı ya. Ama evin danası eve nasıl çıkmış? Merdivenle mi?
Efendim evin danası değil, anası, yani evin hanımı kapıya çıktı.
Vaz zavallı kadın. Bunamış demek. Yoksa koskoca kadın kapıya neden çıksın? Ben olsam ağaca çıkardım.
Yok efendim, yani beni kapıda karşıladı diyorum. Ben de efendim biraz gürültü oluyor dedim. Kadıncağız çok utandı, mahcup oldu hemen, uyardı çocuklarını. Ertesi gün de bir tabak un helvası yollamış, özür mahiyetinde. Meğer ki eve çocuklu misafir gelmiş, İnsanlık hali. Çocuk bunlar, büyüklere benzemez. Dur dersin durmazlar, otur dersin oturmazlar. Ara sıra böyle şeylerin olması da gayet normaldir. Ben de pişman oldum çıkıp uyardığım için. İşte böyle olmalı komşuluk bence. Önemli günlerde komşumuzu arayıp sormalıyız. Bayramlarda, seyranlarda ziyaretlerine gitmeliyiz.
Ben bayramlarda gideyim, sen de seyranlarda git. Hiç olmazsa bana tatlı da ikram ederler.
Hasta ve yaşlı komşularımızı ziyaret etmeliyiz. Yoksul komşularımızı gözetlemeliyiz. Birbirimize karşı saygılı ve hoşgörülü olmalıyız.
Yeter Hacı Cavcav, yeter.
Yetmez efendim, bu mahallede yaşıyorsak yetmez.
Şarkı söyler.
Yeter güzelim yeter. 2 2 4 eder. Karşımda yeter diyor. Karagöz beni deli eder.
Yeter dedim. Eğer hala yetmez diyorsan sana öyle bir soba atarım ki beterden de beter olursun. Yeter kardeşim, senin işin gücün yok mu? Her sabah geliyorsun, kapıma dırdır ediyorsun. Ben bunları dinlemeye mecbur muyum? Git işine.
Ev alma, komşu al.
Komşuyu sen al, evi ben alayım.
Aman efendim, öyle söyleme.
Ne oldu uyanık? Sen de benim gibi kiracı olsaydın sen de söylerdin öyle. Ay sonu gelince ev sahibi kapıya dayanıyor. Karagöz Efendi, Karagöz Efendi, kira gecikti yine bu ay. Diyen bir ev sahibin olsaydı sen de benim gibi düşünürdün.
Demezdim efendim, demezdim.
Karagöz vurur.
Hadi oradan yalancı. Doğruları söyleseydin ben de seni kokmuş kokoreç gibi yemezdim. İnsan özüyle sözü birbirine tutmalı. Sabah sabah kapıma gelmişsin, türkü söyleyerek tüm mahalleyi başta sen rahatsız ediyorsun. Sonra da gelmiş bana komşuluk dersi veriyorsun. Yok efendim komşuları rahatsız etmeyelim. Yok efendim onlar bize lazım. Yok efendim küllerini alın getirin külbastı yapalım. Yok efendim kargalar akbabalarla maç yapmış. Kapa şu çeneni de şu mahalle halkı rahat bir uyusun.
Tekrar vurur.
Aman Karagöz'üm vurma.
Sen de ayarı bozuk saat gibi karşımda durma.
Yıktım perdeyi, eyledim viran. Tez padişaha haber verelim hemen.
Çok güzel oldu. Karagöz'le Hacivat'ı canlandırdık. Teşekkürler Nisa.
Rica ederim Nurullah.
Arkadaşlar aslında Hacivat'la Karagöz birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Ama bu bir tane tiyatro olduğu için komiklik olsun diye birbirlerine bağlıyorlar, dövüyorlar, vuruyorlar. Daha komik olsun diye. Yoksa Karagöz'le Hacivat birbiriyle sıkı dostlar. Değil mi Nisa?
Evet Nurullah.
Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim ziline basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.